Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. İstanbul'da güzel bir hava var. Artık güneş yüzünü göstermeye başladı. Ama dışarı çıkamıyoruz. Olsun, bunu da şükür. Sağlık olsun da tek evimizde oturalım. Ben zaten yaklaşık bir aydır hiç dışarı çıkmıyorum. Markete bile gitmedim. İstanbul'da sokağa çıkma yasağı geldi ama dün akşam haberlerde izledim ve çok şaşırdım. Yani bilmiyorum, onca emek inşallah boşa gitmemiştir. Sadece 2 gündü. Bakalım, Allah sonumuzu hayretsin. Ben şimdi kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Daha sonra görüşürüz.
Arkadaşlar kahvemi koydum, pişiyor. Kahvaltımızı yaptık. Sonra mutfağı toparladım. Balkon yıkandı. Çamaşırlar yıkanmıştı. Onları astım. Evi süpürdüm. Şimdi bir böyle güzel yorgunluk kahvesi içeceğiz eşimle birlikte. Daha sonra akşam yemeği telaşı var. Yemek ye, topla derken bu şekilde zaman geçiyor evin içerisinde. Sizlerin zamanınız nasıl geçiyor? Yani yaklaşık dediğim gibi sabahta bir aydır evdeyim. Normalde ben çok gezmeyi seven biriyim ama bir aydır evde olduğum halde hiç böyle çok sıkıldım, bunaldım dediğim zaman olmadı. Evde bir şekilde zaman geçiyor yani. Allah sabrını veriyor. Yani yeter ki sağlık olsun diyorum. Yani evde de bir şekilde zaman geçirebiliyoruz. Yani en azından evimiz var diyorum. Pişirecek aşımız var. Buna da şükür diyerek sabrediyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl zaman geçiyor evin içerisinde? Neler yapıyorsunuz? Kahvem de pişti bu arada. Bu arada Instagram'dan yazan arkadaşlar olmuş. Makinenden memnun musun diye. Evet, ben çok memnunum. Bir sene oldu yaklaşık, eşimin hediyesi. Güzel köpürtüyor. Tadını da beğeniyorum. Ben Türk kahvesini çok severim. Pratik de oluyor hem. Köpüğü de böyle. Biz şimdi eşimle kahvelerimiz soğumadan kahvelerimizi içelim. Daha sonra akşam yemeğinde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, göründüğü üzere saat şu an 2'ye 5 var. Bulaşık makinem yıkanmıştı. Yani daha doğrusu yıkandı. Bitti. Az önce boşaltılacak, beni bekliyor ama şu an bayağı uykum geldiği için onu sabah boşaltacağım. Şöyle bir ortalığı toparladım akşamdan. Genelde hep ortalığı toparlayıp öyle yatarım ben. O zaman bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Kanalıma beğenip abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.